Karabiberim, vur kadehleri hadi içelim.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube Simulator oynayacağız. Ee, çoğu YouTuber oynadı. Çok merak ettim ben de, hani çoğu herkesten izlemedim de şeyden izledim. Arkadaş kanalından Onur var. Sağ olsun, ondan izledim. Çok güzel çekiyor. Merak ettim, ben de indirdim. Bir de Sarp Atilla'dan görmüştüm. Sanırım o ilk çekmiştim. Ee, zaten oyun İngilizce. Türkçesi yok ama Ömer Şimşek adlı kanal, zaten aşağıdan linke koyarım. O Türkçe'ye çevirmiş sağ olsun. Maceraya başlayalım. Unutma, bu oyunun son versiyonu değildir. Tamam, ne demek istediğini anlamadım. Başlamak için space alalım. İlk kez oynayacağım. Aha, gördüğünüz gibi şey olacak. İlk girişim zaten. Hey, seni görmek güzel. YouTube'un dünyasına hoş geldin. Hoş bulduk. Nasıl geçiyoruz? Ha, benim adım Benim adım Bionic. Bu ne lan? İnsanlar beni YouTuber profesör diye çağırır. Bu harika dünyada size rehberlik edeceğiz. İngilizce bir şeyler. Oğlum zaten İngilizce bilsek Türkçe indirme, Türkçe şey yapmazdık değil mi? Adam İngilizce yazıyor gene. Bazı insanlar YouTube eğlence için, diğerleri için para kazanmak için kullanır. Kendim bir meslek olarak YouTube'da çalışıyorum. Evet, bu meslek olarak çalışıyormuş. Sana ait bir YouTube efsanesi açmak. Rüyalar ve maceralar dolu bir dünya bekliyor. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi olalım YouTube'a. Hadi YouTube hesabı açıyoruz. O çok seksi. Hmm, adımız tabii ki de girebiliyoruz mu? Yalancı. Tamam, yazılmıyor o zaman. Şöyle yapalım. So. Tamam. O yazılıyormuş lan. Yalancı. So. O kadar yazılıyor o zaman. Y Y nokta Sovalye olsun. Çok seksi oldu. Tabii ki de erkek yapacağız. Şimdi bize uygun bir resim şu şu e, Star Wars sanırım. Onun favori rengim favori rengim mavi olsun. Haydi şu da olur. Ben şövalye aslında. Şu şu güzel ya. Ben buna karar verdim. Çok güzel. Ee, ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz? Kariyer. Ne yapıyoruz? Bilmiyorum ki. Beceri al. Beceri alındı. Ne yapacağız şimdi? Hata bu ne oğlum? Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar valla bilmiyorum ki. Bunu nasıl tutacağız? <laughs> Şu an fail oldu biliyorum. Gereken puan. Basit vlog. Tamam abi.
Ha, bu. Buna nasıl geçiyoruz? Ofise gidelim o zaman. Ha, film kaydet. Tamam. Şimdi anladım. Etiketler, bas vlogumuz var. Şimdi bas vlogumuz. Çılgın pizza, Gargantik, nefis atlı karınca. Nefis atlı karınca çok güzel. Bence çok iyi bir vlog olabilir. Evet, yüklüyor sanırım şu an. Çekiyor muyuz? Ha, kaydediyormuşuz. Şu an düzenleniyor. Editliyoruz yani. Montaj yapıyoruz. Ha, şimdi yayınlanıyor. Yayınlanıyor. Şimdi bu izlenmeler oluyor sanırım. Bakıyoruz. sekiz, dokuz, on, on bir. Çok iyi abi. Hani ilk videoya göre çok iyi. Aa, mail geldi. Mail geldi. Oho, İngilizce mail oğlum. Bizim İngilizcemiz yok ki. O on bir abonemiz. Abi çok iyi. Hani ben ilk videoyu attığımda bu kadar izlenmemişti bile. Tamam, şimdi bir daha kaydedelim bas vlog. Bu sefer ee, ne olsun? Çılgın salata. Çılgın salata iyidir. Çılgın salata e, kaydediyoruz. Kahvemden de yudum alayım da. İlk defa o kadar konuşuyorum. Ağzım kurudu lan. Oh yeah. Şimdi yayınlanıyor. Bunlar da yorum, yorumlara bakamıyoruz. Bu arada of abi, yirmi dokuz izlenme rekor. yirmi iki abone, on bir abone daha geldi. Çok iyi. Kariyerimize bakalım. Bunları alamıyoruz mu? Ha, iki puan bizim iki şey puanımız var. Ofise gidelim. Bu ne? Ofise dön. Bu ne? Oyun dükkanı. Game shop. Tamam. Bu ne? Çoğu İngilizce zaten oğlum. Bu ne? Tamam neyse. yüz dolarımız var. Bir tane video çekmişiz. Bir tane daha video çekelim. Bu sefer tek boynuzlu ne? Lezzetli köpek. Lezzetli köpek nedir ya? Kesin izlenir. Hem de bayağı izleniyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuz düzenlenirken siz de like atmayı unutmayın. Zaten video çok uzun olmayacak. Sadece merak ettim. Öyle gireyim dedim. Hani hoşuma gitti yani, devamı gelir mi bilmiyorum. Bu sefer on altı, on yedi, on sekiz. Bunu geçecek mi? Geçmedi. yirmi. otuz üç abone oldu ama. Güzel. Film kaydedelim. Ha, bu kadar mı? Önce kariyer ne yapacağız? Ne yapacağız? Kariyer, kariyer. Bence şey falan almamız gerekiyor. Şu dağıtmak için yok, basit yok. Şunları alamıyoruz mu? Kullanılmaz. Bunları almamız gerekiyor.
Alırsak nasıl olur? Nasıl alacağız? Bir fikrim yok. Bunlara yorum da gelmez. Sadece izlenir. Film kaydedelim o zaman. Ha, etkinlikler, spor, yer, basit vlog. Çekelim bir tane daha o zaman. Lezzetli partili Apatropaj atlı karınca. Atlı karınca. Bence atlı karınca güzel izlenir. Zaten bir tane daha çekmiştik lezzetli atlı karınca hakkında. Onun altı izlendi. Şu an bu düzenleniyor. Güzel montajlar yapıyoruz bu sefer kesin. Güzel. Bir. O abi bu çok az izlendi. Cidden çok az izlendi diyeceğim. Birinci videoya geçecek. Geçti mi? Evet geçti. Üçüncü videoyu geçme, geçti. Yine iyi. yirmi yedi iyi. Bir abonemiz var bu arada. Şeyi alamıyoruz mu? Şunları. Alamıyoruz. Güzel. Güzel güzel. Fast Vlog'dan enerjimiz yok. Ne yapacağız? Uyuyacağız. Uyumamız mı gerekiyor? Evet. Günün sonu. Evet. Neymiş? beş lira kira ödedik. Oho, para gelmiyor zaten. Yeni bir gün bekliyor. Herhangi bir yere tıklayın. Tıkladık. O enerjimiz yok. Kahvenin de çok hiç şekeri yok. Bir dakika bekleyin. Ben buraya keserim, bir şeker alıp geleyim. Allah. İçim bulandı. Bu nasıl kahve? Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geldim. Kahveye şeker attım. Cidden hiç şeker yok. Nasıl kahve? Dur karıştırıyorum. Karıştırdım bir için bakın. Of abi çok şekerli oldu. Neyse devam edelim. Böyle daha kötü oldu lan, içim bulandı. Öf. Filmi olsa işin işlem alacak diyor. Tamam, on iki saniye. Tamam. Şu şu. Heyecan verici daha gelince. Çok heyecanlı olur bakalım. Heyecan verici daha gelince. O şey yapana kadar biz şunları alabiliyoruz mu? Tatlı. Şunu nasıl kazanıyoruz? Neyse. Kayıt kayıt ediyoruz. Düzenleniyor. Biz de şekerli şey içelim de. Of abi çok kötü oldu bu kahve. Neyse devam edelim. E arkadaşlar siz ne yaptınız bu yüklenene kadar? Bence çok güzel oldu. Of. Rekor mu? Evet rekor. otuz üç izlenme. Çok heyecanlı olduğu için herkes beğendi. İkinci gün beş videomuz var. İki günde beş video. Hani uyuyacağım da para kes para kesmese. Günlük vlogları açabilirsek güzel olacak. Açalım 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 bakalım.
Arkadaşlar hani oyunu indirip kendi sitesinden indirebilirsiniz. Şey ücretsiz zaten, sadece bir bağış istiyor. Bağış yerine sıfır yazdınız mı normal giriyor. Hani adamlar haklı bağış almakta. Güzel bir oyun yapmışlar. Aa, Türkçe yamasında aşağıya link veririm, o arkadaşlarını izlersiniz. Ömer Şimşek adlı arkadaş. Yani tanımıyorum ama güzel yapmış. Ee, ne yapak, bir video çekelim o zaman. Fast vlog. Muazzam varil. Paranormal patates. Of abi. Paranormal patates çok iyi olur. Zaten kısa video oldu herhalde. Çok hızlı şey yaptı. Güzel de edit yaptık mı? Güzel editlenir. Hadi bakalım. Şu an yayınlanıyor. üç, dört. Abi çok az izlendi. Nasıl izlemezsiniz paranormal patatesi? Ben olsam kesin izlerdim abi. Arada altmış bir abonemiz var. Çok vallahi çok teşekkür ederiz abone olan herkese. Bir video daha çekelim. Çökeli, çökelti elektrik motoru, çılgın elektrik motoru. Çılgın elektrik motoru bence çok harika bir video. Kesin izlemeliyiz. Hadi bakalım. Game Show. Zaten enerjimiz de kalmadı. Nasıl geri gidiyoruz lan? Ha, ofis. Ha, ofiste şey yapıyoruz. Okey. Okey abi. Ofiste yapıyorsak çok harika. <laughs> Yayınlayalım hadi. Hadi. Oo bak, bu çılgın elektrikli motoru çok sevdiler. otuz beş. Yorum yapsanız güzel olur. altmış altı abone gelmedi şimdi. Enerjimiz az. Bir film daha kaydedelim, uyuyalım. Bu sefer daha gelince, daha gelince mi çok sevinmişti bakın. Evet, daha gelince. Onun hakkında bir tane daha yapalım. Bu sefer lezzetli dağ gelince. Bakalım. Dağ gelinceni çok sevdiler. Bir dağ gelince daha çekiyoruz. Dat dat dağ gelince. Oh. Kahve. Vallahi gece gece. Arkadaşlar şu an saat on. Bunu editle şey yap. YouTube içinde YouTube oynuyoruz. Bak çok mantıklı bir şey oldu. Uykum gelmesin diye kahve içiyorum. Daha ders çalışacağım. Oha çok iş var. otuz iki izlenim var. Yaklaşık bir kişi var. Oo çok güzel ya. Kariyer. Alamıyoruz mu? Bunları nasıl kullanıyor? Ben bunları bir dahaki bölüme bakayım da nasıl aldığımızı. Ona göre şey yapalım.
Burada bildirim vardı değil mi? Burada bir şey mi söylemek istiyor? İngilizcem olsa okuyacağım diyeceğim de <laughs> yok, İngilizce yok. Tamam, uyuyalım o zaman. Şuradan güzel belki ikinci gün verir. Kira altı lira. Mevcut seviye ikinci seviye olduk. Oh yeah. Ha şimdi verdi mi acaba? Bu neydi? Bir şeye tıkladım ama ben. Neyse. Bir mi oldu? Oo, bir oldu bak. Levye, seviye, levye ne ya? Seviye atlattıkça. Günlük vlog. Ha bunu aldım. Tamam. Tamam abi aldım. Günlük vlogumuzdan ilkini yapalım. Ha başlığı değiştirebiliyoruz mu? Oh yeah. Tamam, başlığımız ne olsun? Artık bende yok şey olsun. Kanal tanıtımı. Kanal tanıtımı. Kanal tanıtımı olsun. Ya da şey, kanal fragmanı. Kanal tanıtımı fragmanı. Fragmanı. Yani kanal tanıtımı mo montaj. Ama neyse lan, gece gece yazamıyorum. Kapalı. Kanal tanıtımı de günlük vlog. Bakalım. Bakalım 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 bakalım. İzleniyor bence, hani yetmiş iki abone iyi izlenir diye düşünüyorum ben. otuz kırk. Abi benim altı yüz abone var, bu kadar izleniyor yani. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. on. Bunu az izlediler. Demek ki daha çılgın bir başlık olmalı. Dağ gelincini çok sevdiler. Ben bir dağ gelinci daha yapacağım. Aa, yarın bunu her gün bir tane. Güzel. O zaman basit vlog çekelim bir tane de. Günlük iki vlog. Çılgın dağ gelinci. O. Kasvetli ejderhalar. O çok seksi değil mi? Hepsi çok seksi, bir dakika. Onu yapalım. Dokuzuncu basit vlogumuz. Şu an yayınlanıyor. Yayınlanıyor. Çok iyi bu ejderhalar. Of abi. Abi kanal rekoru altmış iki izlenme. altmış iki izlenme, bu bir rekor. Film kaydet, günlük vlog kaydettik. O zaman uyuyalım, bir tane daha basit vlog çekelim. Videonun sonuna gelelim. Zaten kısa olmasını istedim. altı. Ama bence geri tıkla. Tamam, tıkladım. dört level oldum. Kariyer. Tamam, ha buradan değildi. Neredendi? Film kaydet. Günlük vlog. Önerilen başlık. Ee, ne yapalım?
Ne yapalım, başlığı çok ee, ne yapsak ne yapsak kızlar yok, kızlar yok lan, çok sapık olur o zaman. <laughs> Ee, şövalye küçük harf yapabiliyor mu? Hayır, yapabiliyoruz. İle dövüşüyoruz. D. Böyle kabul etmiyor mu? O zaman o. D. Dövüşüyoruz. Ee, neyse böyle kaydedelim. Hani arkadaşlar siz de video başlıkları önermek istiyorsanız aşağıya yazın bakalım. Sizler en çok kimin izlenecek bakalım. Şövalyelerle dövüşüyoruz. Ne kanalın adı? Ha bu arada arkadaşlar kanalın adı Yalancı Şövalye. Bazı arkadaşlar yalancıyı yanlış anlamış. Hani diyecek bir şey bulamıyorum. Hani yalan mı söylüyorum falan. Abi şövalyeleri sevmediler. Ejderhalar falan. Neyse beşinci gün o zaman. yirmi iki. Günlük vlog izlenmiyor abi. Bir tane de şey kaydedelim o zaman biz. Basit vlog. Ee, Siyah, sicalyalı çekici alı. Abi bu nasıl? Çekici alı. Çok çekici bak. Ben bile etkilendim. Kesin bundan etkilenirler. Başlık çok etkileyici. Kesin izlenir yani. Bir yorum yok mu? Yorum yok. Aşağılara inemiyorum. Yok. Güzel. Yayınlanıyor. doksan altı abonemiz var bu arada. Çok iyi oldu. Yorumlar, yorum atın. Aha mail geldi. İnşallah Türkçedir abi. Tebrikler. Gerisi İngilizce. Tek anladığım şu. Thank you. Thank you. Teşekkür ederiz. Ee, anlamadım yani. Server admini. yüz aboneye ulaştın diyor. Ha, yüz aboneye ulaştın. Şeyde de bana da gelmişti bu. Şey gönderiyor. Tamam. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. yüz aboneye ulaştık abi. Arkadaşlar yüz aboneye ulaştık. Çok iyi oldu. Kaçıncı gün? dört günde yüz abone. Çok iyi değil mi ya? Biz yüz abone olmak için var ya, of, bir yerlerimizi yırtmıştık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hani severseniz devamı gelir. Ben çok sevdim. Hani cidden çekmek istiyorum. Hani heyecanlı. Hani hani hani. <laughs> Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Bence çok iyi bir video oldu. Neyse hadi görüşürüz. Kahve son bir yudum aldım. Onu da içeyim. Tamam. Of, son çok şekerli olmuş lan. Neyse arkadaşlar, videonun devamı için like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atarsan ya, like atın aman boş ver. Siz izleyin yeter arkadaşlar. Hadi görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.